Haydi bakalım, let's go. 150 ay sonra eyvallah kanka deyip geçeceğim mi? Yok be oğlum be. Adam 87'de bu hallere giriyorsak 150'de herhalde 150'de yemeğe gideriz beraber. Ben ısmarlıyorum. Tavuk döner ısmarlıyorum. <laughs> 150. 150. ayında bir dürüm benden. Tavuk dürüm. <laughs> Tamam, adam o kadar abone olmuş ya, bir tavuk dürüm ısmarlamıyor. <laughs> Eğlendim ya. Of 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 of. 150 ay aboneye tavuk döner abi. Daha iyisi yok. Bu kanalda hizmet var. PUBG ne zaman düzelir? PUBG düzelmez abi. Onu unutacaksın öyle şeyleri. Öyle hikayeler yok abi bizde. Bizim hikayelerimiz PUBG bozuk geldi, bozuk gidecek. Zaten kim bilir ne kadarı kaldı PUBG'nin. Bitince hepimiz bir taraflarımıza inşallah kınamızı yakacağız. Mutlu mesut uyuyabiliriz. Ama yani takdire şayan ya bu arada. Yani gerçekten adamlar hala da şu güncellemeyi getirdiler. Şu iğrenç güncellemeyi getirdiler. Beni bile oyundan soğuttular. Şu New Jeans skinleri var ya. Ben bile oyundan soğudum. Aa, hala oynanıyor abi. Helal olsun. Hala millet PUBG diyebiliyor yani. Kanka ya beni kaybetti bu oyun ya. Ya ben oynuyorum da şu an hani hiç eskisi gibi kasamıyorum artık kendimi. Sadece YouTube videoları için biraz zorluyorum. O kadar. Onun haricinde hiç eski hype'ı yok. Skinler çok kötü. Şu New Jeans skinleri var ya, pembe pembe işte yok şeyli. Oyunu gerçekten çok kopardılar gerçeklikten.
O çok kötü bir push ya. Oradan atılmaz o push. Ha, spray scope'um takılı olsa alırdım ama herhalde. Bildim ya bombanın geleceğini. Nereden bildin diye sorma. Hilemi ifşa edemem. Ups geldi lan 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 lan. Kanka bir tane daha bomba atıyor ya. Oğlum neden lan? Kaç tane var? Ha, atamadı lan. Molotof atmaya çalıştı. Kendine patladı. Ne fight döndü be. Yok kanka varmış. Hala varmış yani. Bir tane daha gelir herhalde bence bomba. Ben atıyorum, o atıyor, o atıyor, ben atıyorum. Uzadı ya gereksiz. Bir bomba daha. Alalım arkadan, orta mesafeyi bırakmayalım. Aleykümselam. Hop ben de bomba. <laughs> Kanka bu bomba fight'ları bitmeyecek ya burada.
Ne güzel karşılıklı fight diyorduk. Niye fight'ı buraya çevirdi ki? Valla 5'e kadar sayıyorum. 1 2 3 4 5. Gel gel. Aldı fight'ı. Ben de çok da umurumda değil yani. Bu çok gereksiz bir fight haline gelmeye başladı ya. Uzadıkça uzuyor. O karşılıklıyken orayı bırakmayacaktık ya. Flank atmaya çalıştı. Ben de o zaman buradan flank atarım. İyice döndürürüm oyunu. Şaşırtırım seni. Belki arabaya doğru gidiyor. Arabayı alıp gidemez bu arada. Net vururum. Yani öyle bir dünya yok abi. Ona izin vermem. Fierce Top hoş geldin. 13. ayın kutlu olsun. Eyvallah. Oynayalım la, light oynayalım. MK oynayalım. Agresif oynamak istiyorum bu maçı. Mersin Esport İnternet Kafe 42 ay. Aleykümselam, hoş geldin. Yok abi, beyin savaşı verdik burada. Yani çok güzel bir fight dönüyordu. Fight'ı buna sürükledi. Ama o hatayı ben affetmem. Güzel fight gidiyordu yani. Devamını getirseydi eğlenceliydi. Biz aşağı doğru kayıyoruz. Let's go. Bu ne oğlum? Birini burada vurdu. Beni de mi vuruyorsun? Beni de mi vuracaksın? Çakal. Fırtına var ya. Hiçbir şey görmüyorum. O yüzden map'ten sürüyorum kanka. <laughs> Nasıl?
<laughs> Telefon mu çalıyor? Ha şey, Süper Online aramış. Dur, kapattım. Süper Online kardeşim bana 1300 lira fatura kestiği için çıldıracağım. Ya nasıl internet satıyorsunuz abi ya? Bak modemimde arıza vardı. Dediler ki modeminiz ücretsiz değişecek. İnternet paketimi değiştirdim. Dediler ki hem internet paketiniz değiştiği için bir 300 TL yansıyabilir. Bir de modem değiştirdiğiniz için 300 TL yansıyabilir. Bunu bizi arayıp iptal ettirebilirsiniz. Abi zaten hani bir de anlamadım yani. Zaten sorunu sizden kaynaklı. Zaten ücretsiz bana bunu sağlıyorsunuz. O zaman niye faturama yansıtıyorsunuz abi? 600 TL fazla geldi fatura, ödemeyeceğim ki. Dava etsinler. İndirmiyorsa dava etsin. Oğlum ne oldu? Nereye gittim lan ben? Bak öldüm herhalde ya. Biraz kötü oynadık burayı da. Neyse sıkıntı yok. Bazuka çaktı lan, ne oluyor orada? Aha yakalayamadım. Abi hadi be. Burası kaynıyor da ben anlamadım. Neler oluyor burada? Neler oluyor? Oğlum ben daha yeni 5000 tane kill aldım. Üstüne 92 kill'i ne ara aldık? Oğlum zaman mı çok hızlı geçiyor? Ben mi çok adam öldürüyorum? Ne yani hani ne ara geçti bu kadar? 92 tane kill almışım üstüne. Ne oldu lan?
Kanka Vodafone yani kullanılacak gibi internetler değil ya maalesef. Yani üçüncü sağlayıcıdan ben internet kullanmıyorum. Yani Turkcell çekiyorsa, hani fiber Turkcell'inse ben Turkcell kullanıyorum. Ya da Türk Telekom'unsa Türk Telekom kullanırım. O üçüncü parti port kiralayan hizmetleri tercih etmiyorum. Yani sövüyoruz, sevmiyoruz ama başka alternatif yok. Vodafone kendi mi çekmiş? Ben Vodafone'un çektiği altyapı bilmiyorum Antalya'da. Antalya'da çünkü Turkcell çekiyor bütün hatları. Turkcell ve Türk Telekom çekiyor. Vodafone falan kiralıyor diye biliyorum. Valla TürkNet bizim orada yok. Ben bir ara görüşmüştüm. Bir ara görüşmüştüm TürkNet'le. Mailleşmiştik yani. Dedim size, dediler işte size yükleyelim falan TürkNet'i. Dedim tamam olur, ben isterim. Baktılar. Ya benim zaten o zamanlar hali hazırda 500'e 500'e 20 mi 500'e 50 mi ne kullanıyordum. Adam dedi ki işte sizin ev altyapısı desteklemiyor. 100 megabit internet çekelim. 100'e 5 veriyorlardı. Sponsorlu anlaşma olacak. 100'e 5 verecekler. Lan oğlum lan nasıl sponsor bu? Yayın yapamayacağım anasını satayım. 5 megabit internet ne? Ya komedi yani hani ya böyle abi gaming sektörüne hakim olmayan mailler gelince ben kopuyorum ya. Koskoca internet firması hiç Ar-Ge yapmamış. Gaming, Twitch hiçbir şeyden haberi yok. Yani o internette yayın yapılmayacağını bilmiyor yani adam. Geliyor teklif yapıyor. Şey yapıyor, sponsor olayım diyor. Yok abi olmaz, teşekkürler. Yayın açamadıktan sonra ben neyime sponsor olacağım? Her şey diyor bir de başka internet sağlayıcı kullanma diyor. Tamam. Tamam kanka. Yayın da yapmayayım istersen. Tabii tabii. Yani benim ilk zamanlarıydı TürkNet'in. O herhalde biraz Ar-Ge yapmışlardır şimdi. Ya ben AUG oynamaya devam edeceğim arkadaşlar ya. Ben şeyi sevmiyorum. Famas mamas bunlar boş iş ya. Bir AVM verir şimdi oyun bana buradan. Garuzo var da Garuzo da sevmiyorum. Oğlum bu loot ne lan? AVM var AVM. MG. Oğlum Famas ne? Oha ne loot verdi. Ama işte AVM vermedi şey, çakal.
Geliyorum bekle. Ulan Allah. Şu Weekend'de sniper oynuyorlar ya, bayılıyorum ya. Weekend bu arada kesinlikle sniper haritası değil. Hadi be. Öl lan. Ne bekliyorsun abi? Kaç tane mi atacağım? Davetiye mi göndereyim ölmen için? <sighs> Oğlum sen ne yapıyorsun lan artist? Yat lan aşağı. Bu maça sniper da gidermiş ha. Sniper akarmış yani bu maçta. Evet, MK oynadık da. Sniper'ın tadı farklı oluyor da her zaman canım çekmiyor ya. MK ile böyle çok oyunu domine ediyorum. Bildiğin domine oluyor oyun. Server domine. Şu an mesela şu an oyunun şeyi benim. Bu map benden soruldu şu an. Hep de güzel. Az öldü. La adam görüyormuşum ya. Yo. Bunların hepsi koşacaklar buraya doğru. Aynen, bu maçtan sonra bir duo gireceğim. Solo ağır geldi. SOLO'YA biraz ağır geldik.
Şu an etrafta gezmeye de çok gerek yok. Ya. Direkt alan kapanmasını bekleyelim. Güzel pozisyonumuz aşırı iyi. El bombası da gelmez buraya kolay kolay. Önümüz zaten açık. Her yeri görüyorum. Sniper'de de idare ediyorum da işte. Solo'da sniper zevkli. Duo'da eğer duo'nun oynamayı çok bilmiyorsa sniper'la taşıyamıyorsun. Oğlum bu nasıl koştu ya buraya kadar? Ya kanka. Oğlum nasıl içinden geçiyor lan bu mermiler? Deniyor. Boş deniyor adam ya. Allah'tan ES gelmiyor hiç denedikleri. Başka zaman olsa 50 tane ES yemiştim ben. Gazı öldü. Üf. Nasıl becerdik gazı öldürtmeyi ya? Yeni mouse deneyeceğim şimdi. Oo, geç kalmışsın be. Arkadaşa da aldırdım bir tane Razer Viper V3 Pro. Abi Razer V3 Viper V3 B3 Terrorist Pro. En iyi mouse. Çok güzel kapattı safe'i. Allah. Ne oldu lan? Ha gel, biri arkaladı. Tamam, o 40 saniye daha beklememiz lazım. Çok bu 10-12 kill falan. Allah'tan kas gücümüz vardı. Şuraya koşacak. Burası safe'te mi? Hafif safe'te.
Ha oraya koşmuş zaten ha. Ne ayaksın lan sen? Çık dışarı çık. Evlerdeki oyuncu kaldı bir tane. Arabayla oynaması lazım ama cover'ımız var. Güzel. Safe kapanıyor. Win'i saydık abi ya. Yaz kenara win. Araba oyunu yaparsa bir tek tehlikeli ama ona da cover'ım var. Hallederiz. BZ'ye ölecek. Çünkü o gideceği yere BZ atıldı bile çoktan. Gel abi ağır geldik biraz soloya ya. Bir duo bakalım bir. Random duo'da falan neler yapacağız ona bakalım. GG's. Güzel maçtı. Bak o daha demin bak daha demin bak daha demin bak iki maç önce bak iki maç değil, bir maç önce ilk oynadığım maçta çocuk hileydi, ban yemiş bak. İlk bak yayını açtım, oyuna girdim, o maçta winleyecektim normalde. Şu şerefsizi öldüm. Bak göstereyim. Ne güzel loot'um vardı var ya şu maç. Şu. Baba puşta bak, vuruşa bak. Baba baba hareketi izle, hile. Bu adam banlanmış. Lan bir maç önce he. Bir maç önce raporlamıştım. Köklemiş hileyi. Hadi bu neyse. Şuna bak. Bir de öldürüyorum. Bir de öldürüyorum hileci. GG. GG.